Gol! Gol, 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 gol! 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 Gol, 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 gol! Aman Allah'ım, yok böyle bir gol! Gol! Muhsin! İşte bu! Mert indirdi, Muhsin göğsünde yumuşattı. Öyle bir vuruş yok. Tekrar izliyoruz. Şimdi 1-1. Şimdi Menemen düşünsün. Yok sana liderlik, yok. Aman Allah'ım. Yaradana kurban. Polatlı'da Muhsin Polat attı golü. Şimdi 1-1. Gol oldu, gol. Haydi bakalım. Ve maç bitti. Son dakika golüyle Şekerspor 1 puanı kurtardı. Tebrikler Şekerspor. Tebrikler Muhsin Polat. Yok böyle bir gol, yok. Gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Muhsin Polat. Polatlı'da Muhsin Polat attı golünü. Son dakikada attı.
Kaleci Mert'i unutmamak lazım. Bu golde en büyük pay kaleci Mert'in. Uzun oynadığı topta Muhsin'in yapmış olduğu, evet.
Yönetmenimden defalarca yayınlamasını rica ediyorum. Yok böyle bir gol.
Evet. Harika bir gol attı. Zaten
Süper Lig'de yok.
Şekerspor'da golü atan futbolcu
Bir daha istiyoruz golü, bir daha.
90 dakika boyunca bunu yapmaları lazımdı.
19 numaralı formasıyla Muhsin Polat.
Bakın şu gole, şu gole bak.
Evet, harika, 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 harika. Olması gereken 90 dakika boyunca olması gereken buydu. Kaleyi gördüklerinde vursalardı buradan mutlaka 3 puana dönerlerdi ama buna da şükür diyecekler. Buna da şükür. Harika. Haftanın golü olabilir.
Evet değerli izleyenler, golü son bir kere daha görelim. Yönetmenimden rica ediyorum. Şu gole bakın. Allah için bakın. Evet, Şekerspor takımı toplu halde taraftarlara kadar geldi. Teşekkür ediyorlar, alkışlıyorlar. Biz de onları kutluyoruz değerli izleyenler. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Değerli izleyenler, biz şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra röportajlarla karşınızda olacağız. Şimdilik Polatlı'dan iyi günler. Biz 5 dakika sonra tekrar geleceğiz.
Dondum lan. Oğlum reklama giriyoruz. Sen daha nereye gidiyorsun? Şey var mı logosu? Prova sesleme 1 2 3 4 canlı yayın Şekerspor 1 Menemen Spor 1 yok böyle gol 1.
Kim yenildi?
Veli kızarmış da bağır.
O zaman Şeker 27 puanda.
Kayseri Şeker de yenildi ya.
Fark etmez, o 28 puan zaten ya. Kayseri 28 puan. Şeker 27 yapınca Kırıkhan düştü aşağı. 5 takım oldu.
Ayvalık 3'e çıktı.
Yozgat, Arsin, Malkoç, Kocaeli bunlar ayrı.
Arsin
Şeyde Şeker'in altında 5 tane takım oldu. Haftaya kime gidiyorlar?
Haftaya kime gidiyorlar ya?
Mehmet'im görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Neyin düzelteceğiz oğlum?
Hoca röportajlar 2 dakikayla sınırlıdır ha.
Bak röportajlar 2 dakikayla sınırlıymış. Veli'ye söyle.